Evet, bu videomda sizlere yüzünüzü göstermeden para kazanabileceğiniz 12 tane içerik fikri vereceğim. Sosyal medya hesaplarımda benden sürekli içerik fikri istiyorsunuz ve ben bu video için sizlere 12 tane kesinlikle para kazanabileceğiniz ve yüzünüzü göstermeden rahatlıkla yapabileceğiniz içerik fikirleri hazırladım ve bunları sizlere örnek kanallarıyla birlikte göstereceğim. Bu videoda vereceğim içerik fikirlerinden birini seçerek siz de YouTube'a başlayabilir ve bu içeriklerden para kazanabilirsiniz. Umarım bu video işinize yarar. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen ilk içeriğimizle başlayalım. İlk içerik fikrimiz yapay zeka. Arkadaşlar, yapay zeka ile alakalı yapabileceğiniz bir ton içerik var. Bunlardan birkaçı yapay zeka ile ilgili haber videoları, yapay zeka araçlarının kullanımı ile ilgili videolar. Şimdi size bununla ilgili birkaç kanal göstermek istiyorum. Arkadaşlar, ilk kanalımızın adı Digital Engine ve gördüğünüz gibi sadece 17 videosu var ve 400.000 aboneyi geçmiş. Şu anda hem dünyada hem de Türkiye'de yapay zeka ile alakalı ne yaparsanız yapın izleniyor. Ayrıca yapay zeka ile ilgili videolar 1000 izlenme başına çok yüksek paralar kazandırıyor. Bu konulara ilginiz varsa bu kategoriyi kesinlikle seçin demek istiyorum. Bu kanal genellikle yapay zeka ile ilgili 15 dakikanın üzerinde yeniliklerle alakalı bilgiler verdiği videolar paylaşıyor. Hani belki bu kalitede içerikler yapamazsınız veya 17 videoda 400.000 aboneye ulaşmanız belki çok zor ama sadece örnek olması için gösteriyorum. Yapay zeka ile alakalı gelecekte neler olabileceğini tahmin ettiğiniz veya yapay zeka ile ilgili gelişmeler neler, bunlarla alakalı haber videoları yapabilirsiniz. Mesela size bir kanal daha göstermek istiyorum. Yapay Zeka Haberleri diye bir kanal. Tabii kanal normalde İngilizce, sadece Türkçe'ye çevrilmiş. Şu şekilde göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sık yapay zeka ile alakalı yeni gelişmeler hakkında videolar paylaşıyor. Bu videolardan benim tahminim 1000 izlenme başına 10 dolardan fazla para kazanıyordur. Hemen şöyle bakalım kanalın aylık izlenmesine. Kanalın aylık izlenmesi 214.000 arkadaşlar. Yani bu konu için, bu kategori için az değil. Şimdi geldik ikinci içerik fikrimize. Arkadaşlar ikincisi de seyahat ve emlak kanalı. Ne demek istediğimi belki anlamamış olabilirsiniz. Şimdi size hemen örnek kanalı göstermek istiyorum. Arkadaşlar Scary Harry adında bir kanal var ve benim gerçekten favori kanallarımdan bir tanesi. YouTube'a yeni başlayacaklar veya İngilizce içerik yapmaya yeni başlayacaklara kesinlikle bu tarzda videolar yapmalarını öneriyorum. Ve bu kanal gerçekten çok iyi. Bu kanaldaki videolar hem evergreen, yani sürekli izlenecek videolar, hem de çok kazandıran bir kategori. Yani bu içerikte 1000 izlenmeye minimum 6-7 dolar civarında para kazanabiliyorsunuz. Tabi İngilizce yaparsanız. Videoların ortalama 15 dakikanın üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar bu içeriği yapmanız için Yüzünüzü göstermenize gerek yok. Güzel bir metin hazırlıyorsunuz. Daha sonra konuyla alakalı videolar, görseller ne gerekiyorsa topluyorsunuz ve metni seslendirip videoyu paylaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi küçük resimler, yani video kapakları da gerçekten çok zor değil. İngilizce kanal yapacaklara kesinlikle böyle bir içerik tavsiye ediyorum. Örnek olarak da bu kanalı alabilirsiniz. Mesela bu kanalın hemen aylık izlenmesine bakalım. Bu kanal arkadaşlar son bir ay içerisinde 790 bin izlenmiş. 1000 izlenmeye ortalama 6-7 dolar civarı kazandığını düşünürsek 5000 dolardan fazla bu kanalın geliri olduğunu görebiliyoruz. Ama tabii minimum diyorum arkadaşlar. Hani 1000 izlenmeye 10 dolar da kazanıyor olabilir. Yani düşünün, aylık 790 bin izlenme ile 5000 dolar para kazanabiliyorsunuz böyle bir içerikte. Ve bu kategorinin en çok izlenen kanalı bu değil arkadaşlar. Ben sadece bu kanalın içeriklerini beğendiğim için size örnek veriyorum. Milyonlarca izlenen, aynı bu içeriği üreten farklı kanallar var. O kanalları da inceleyebilirsiniz. Şöyle bir tane videosunu açıp hatta size göstermek istiyorum.
Minus 1.2% annually. But despite the decrease in population, its year, like many cheaper cities, Baton Rouge faces some.
Evet, gördüğünüz gibi arkada seslendirme var. Önde stok görseller, stok videolar oynuyor. Aslında temelde yapmanız gereken şey bu. Tabi videoları özgünleştirin arkadaşlar. Yani para kazanmanızı kesinlikle açmak istiyorsanız videolarınızı özgünleştirmeniz gerekiyor. Geçiş efektleri ekleyin, introlar, outrolar, lower third'ler, işte özgün küçük resim tasarımları gibi. Bunların hepsine çok dikkat edin. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece arkadaşlar bu içerikleri yaparak YouTube'da para kazanmanız mümkün. Ama bunları yapmazsanız, çok baştan sağma videolar hazırlarsanız YouTube sizin para kazanmanızı açmayabilir. Yani böyle bir riske hiç gerek yok. O yüzden videolarınızın üzerinde uğraşın, özgünleştirin ve o şekilde para kazanmaya yollayın, kesinlikle açılacaktır. Ve böyle içerikler yaptığınız zaman yıllarca bu izlenmelerden para kazanabiliyorsunuz. Mesela bu kanalın trend videolarına bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi 3 ay önce yüklemiş olduğu bir video şu anda hala saatte 50 izlenme kazanıyor ve bunun gibi onlarca videosunu olduğunu düşünürsek benim tahminimce bu kanal aylarca video yüklemese aylık izlenmesi 500 binin altına düşmez. Çünkü yüklediği videolar ömür boyu izlenecek videolar. Gerçekten YouTube'un matematiğini bir kere kavradıktan sonra pasif gelir isteseniz de istemeseniz de sizi buluyor. Üçüncü içeriğimizde internetten para kazanma videoları. Evet, şu anda benim aslında yapmış olduğum içerik ama siz bunu yüzünüzü göstermeden yapabilirsiniz. Peki nasıl? Hemen bu kanalı size göstermek istiyorum. Kanalın adı dediğim gibi Cash Bro. Bu kanalı ben de yeni keşfettim ve sadece 95 videosu olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın shorts videosu yok. 95 videoyla 159 bin aboneye ulaşmış. Şöyle aşağıya doğru inip size göstermek istiyorum. Bakın zaten küçük resimleri gördüğünüzde anlayacaksınız. İnternetten para kazanmayı gösteriyor. Farklı farklı yollarla nasıl kazanılacağını anlatıyor. Bir tane videosunu açıp size girişini göstermek istiyorum.
Watch different YouTube videos, then Come over to this brand new AI tool, press this generate button, and boom, you can get paid over $900.
Evet. Genel olarak videoları bu şekilde ilerliyor ve videolarda kendi yüzünü göstermiyor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Yüzünü göstermeden sadece yaptığı işlemleri göstererek videosunu bitiriyor ve 10 dakikanın üzerinde gayet güzel para kazanma videoları hazırlamış. Tabi bu videoları yapmak uzun sürüyor arkadaşlar ve video montaj yeteneği gerektiriyor. Çünkü siz izleyiciyi ekranda tutabilmek için sürekli açıyı değiştirmelisiniz, farklı görüntüler koymalısınız, farklı videolar. Bu videoları yapabilmek gerçekten kolay değil. Bu arada zaten benim bu videoda gösterdiğim içeriklerin hiçbiri kolay değil arkadaşlar. Tabi zorlukları değişebilir ama kolay yoldan para kazanma diye bir şey ben asla size anlatmıyorum. Yani bunların hiçbiri kolay değil. Kolay olsa zaten herkes YouTube'dan para kazanır. Ama sadece disiplin, birazcık yetenek, birazcık da istemek gerekiyor. Yani bu üçü olduktan sonra YouTube'dan kesinlikle para kazanırsınız. Aynı zamanda internetten para kazanma videolarının bildiğiniz gibi 1000 izlenme başına kazancı çok yüksek oluyor arkadaşlar. Neden? Çünkü parayla ilgili. Parayla ilgili YouTube'da bir şey yaptığınız zaman hani normal içeriklerde örnek veriyorum 3 TL kazanıyorsanız para kazanma içeriğinde 10 TL kazanıyorsunuz. Aradaki fark o şekilde. Küçük resimleri gerçekten çok güzel. Yüksek tıklama oranına sahiptir diye düşünüyorum. Benden size bir tavsiye. Şu an YouTube Türkiye'de böyle bir kanal var mı bilmiyorum açıkçası, ben denk gelmedim. Ama bu videoyu izleyen sen bence böyle bir kanal yaparsan YouTube Türkiye'de gerçekten yüksek izlenmelere ulaşırsın. Geldik bir sonraki içerik fikrimize. Tabii ki haber. Arkadaşlar haber kategorisi çok geniş bir kategori. Spor, magazin, ekonomi, kripto para, otomobil, siyaset, yani birçok konu hakkında haber videoları hazırlayabilirsiniz. Tabii bir tanesini seçerek. Örnek veriyorum, siz arabalarla ilgili bir haber kanalı açın. Yani ben açıkçası YouTube'da pek denk gelmiyorum böyle şeylere ve yapan çok az kişi var. Bence kesinlikle böyle bir içeriği deneyin. Şu an size göstereceğim içeriklerden en basiti, yani yapabileceğiniz en kolay içerik haber içeriğidir. Dediğim gibi birçok farklı kategori var. Magazin, spor, araba, kripto para, ekonomi, siyaset, yani bunlarla alakalı bir haber kanalı oluşturabilirsiniz ve trends.google.com adresine giderek orada trend olmuş konular hangileri belirleyip onlarla ilgili video yaparak izlenmenizi hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. Yine sizlere birkaç tane örnek kanal göstereceğim. Bunlar Türkçe kanallar. Bir tanesi Futbolun 50 Tonu diye bir kanal. Tahmin ettiğim üzere yeni bir kanal ve 6000 abonesi var, 70 tane videosu var. Aşağıya doğru indiğim zaman gördüğünüz gibi genellikle futbolla alakalı haber videoları paylaşıyor. Ben videolarını izledim. Videolarda kendi yüzünü kullanmıyor. Kendi seslendirme yapıyor. Arkada da görüntüler oynuyor. Şöyle göstereyim hatta bir tane videosunu kısaca.
Dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız başlayan Fenerbahçe gözünü Portekiz'e dikti.
Aktarılan bilgilere göre bu sezon
Evet, gördüğünüz gibi genel olarak içerik bu şekilde. Videoların genellikle 8 dakikanın üzerinde olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu videolardan benim tahminimce 1000 izlenme başına 15 TL civarında bir para kazanıyordur. Bence ilgiliyseniz böyle bir konuyu kesinlikle seçin arkadaşlar. Gelelim diğer örnek kanalımıza. Diğer kanal Derin Detay. Bunu önceki videolarımda yine sizlere göstermiştim haber içeriği için. Derin Detay diye bir kanal, 117.000 abonesi var ve bu şekilde yine haber videoları paylaşıyorlar. Bunlar da kendilerini göstermiyorlar, yani yüzlerini göstermiyorlar. Arkada yine bir seslendirme ve önde de videolar, fotoğraflar geçiş halinde. Videoların yine 8 dakikanın üzerinde olduğunu görebiliyorsunuz. Bazı videoları çok izleniyor, bazı videoları az izleniyor. Haber içeriği zaten genel olarak böyle. Bence YouTube'a yeni başlıyorsanız ve tecrübe elde etmek istiyorsanız bir haber kanalıyla başlayabilirsiniz. Haber kanalı yaptığınız zaman çünkü hem video montaj becerileriniz gelişecek, hem YouTube'u öğreneceksiniz, hem YouTube'dan para kazanmanın detaylarına hakim olacaksınız. Bence hem tecrübe elde edebilmek için hem de para kazanabilmek için güzel bir yol ve basit olduğu için de birçoğunuz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece önemli olan güzel bir konu seçmek ve o konunun dışına çıkmamak. Yani otomobil haberleri yapacaksanız siyasete girmeyin. Yani öyle genel bir haber kanalı yapmayın bence. Sadece bir tane konu belirleyin ve o konu hakkında haber videoları yapın. Böylelikle çok daha sadık, iyi bir kitleye sahip olacaksınız. Evet, bir sonraki içerik milyonerlerin hayatları ve lüks hayat, yani yaşam tarzı diyebiliriz. Aslında içerik kısacası lüks. Lüks üzerine videolar yapabilirsiniz. Hemen örnek kanala geçelim. Örnek kanalımız King Luxury adında bir kanal. Kanalın 477 tane videosu var. Hemen şöyle inceleyelim. Aylık izlenmesi 5,5 milyon arkadaşlar ve lüks kategorisinde minimum 7 dolar civarı 1000 izlenmeye para kazanıyorsunuz. Yani bu kanalın kazancı benim tahminimce aylık 30 bin dolardan fazla, hatta çok daha fazladır diye düşünüyorum ben. Şöyle aşağıya doğru inelim ve nasıl içerikler yapıldığını görün. Evet, içeriklere baktığımız zaman genellikle zenginlikle alakalı, lüksle alakalı, dünyadaki önemli insanlarla alakalı videolar yapıldığını görüyorsunuz. Şöyle en popüler videosunu ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. En popüler videolarını. Gördüğünüz gibi mesela bu videoda dünyanın en zengin insanının hayatıyla ilgili bilgiler veriliyor. Burada bayağı dikkat çekici bir başlık, dikkat çekici bir küçük resim yapılmış. Biraz daha aşağıya indiğim zaman Dubai'deki lüks hayat, dünyanın en zengin kadınları gibi içerikler yapıldığını görüyorsunuz. Yani içerik fikri arıyorsanız bu konuyla alakalı bu tarz kanallara kesinlikle bakın. Çünkü bu kanallar artık bu işin matematiğini anlamışlar. Ne izlendiğini, neyin izlenmediğini anlamışlar. Siz de bu kanaldaki içeriklere bakın. İnsanların neye ilgi gösterdiğini, hangi içeriklerin daha fazla izlendiğini anlamaya çalışın.
Burada en önemli şey arkadaşlar bence küçük resimler, yani video kapakları. Gördüğünüz gibi birçok video kapağı çok sade ve bazılarında hiç yazı bile yazmıyor. Bence siz de kesinlikle böyle yapın. Sadece ilgi çekici bir görsel koyun ve bitirin. Üzerinde çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Bu içerikte de videolar genellikle evergreen arkadaşlar. Yani sürekli izlenen videolar. Şöyle göstermek istiyorum, trend videolar sekmesine girip gördüğünüz gibi 5 ay önce yüklenmiş bir video şu anda 312 izlenme alıyor her saat. Onun dışında 4 ay önce yüklenmiş bir video var. Saatte 290 izlenme alıyor. Yani aylar önce, yıllar önce yükledikleri videolar hala izlenme alıyor ve bu kanala para kazandırıyor. Bizim de aslında amacımız bu. Yani benim anlattığım şeylerin asıl amacı bu arkadaşlar. Videolar yapıyoruz ve bu videoların bize ömür boyu para kazandırmasını istiyoruz. Öyle bir ay, iki ay değil, bir yıl, 2 yıl, 3 yıl bir video sayesinde biz düzenli gelir elde etmek istiyoruz. Bizim amacımız tamamıyla bu. O yüzden size önerdiğim içerikler de genellikle evergreen içerikler oluyor. Videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlerle bu videoda içerik fikirlerinden bahsediyoruz. Ve ben geçtiğimiz günlerde yeni bir e-kitap çıkardım. Bu e-kitabın içerisinde hem YouTube'dan para kazanma hakkında bildiğim her şeyi anlattım, hem de sizlere para kazanabileceğiniz 50 tane içerik fikri verdim. Ve şu anda çok uygun bir fiyattan satışa çıkardık. Fiyat yükselmeden satın alabilmek için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi geldik bir sonraki içerik fikrimize. Arkadaşlar bir sonraki daha çok çocukların izlediği tahmin videoları, tahmin quiz videoları diyelim. Quiz videolarının dünya genelinde gerçekten büyük bir kitleye hitap ettiğini biliyorum. Ve arama kısmına guess logo yazdığımız zaman karşımıza çıkan içeriklere birazcık bakıyoruz. Ve sadece birkaç haftada 500 bin, 300 bin gibi izlenmelere ulaşan videolar görüyoruz. Arkadaşlar bu içeriği yapabilmek için videonun montajına bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Yani bu videoları yapabilmek ortalama 7-8 saatinizi alabilir. Ama sonuç olarak baktığımızda bu videolar ömür boyu izlenecek videolar ve çok sık video atmamıza gerek kalmadan aslında bu içerikte para kazanabiliriz. Tabii ki yine özgünlüğümüzü korumamız gerekiyor. Yani seslendirmenizi ekleyin, geçiş efektleri ekleyin, gerekirse farklı yardımcı ögeler ekleyin. Yani olabildiğince YouTube'un sizi bu içeriklerden ayırması gerekiyor. Herkesin yaptığını yapmayın, kendinizden bir şeyler katın. Bu şekilde para kazanma olayınızı hiç riske atmadan bu içeriklerden para kazanmaya başlayabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi burada bir kanal var, Quizzer Cat, ve 4 ayda videosu 1 milyon izlenmiş. Bu içerikte 1000 izlenme başına ortalama 3,5-4 dolar civarında para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kanalın sahibi sadece bu videodan yaklaşık olarak 4000 dolar civarı para kazanmış. Bu kanalın bunun gibi bir sürü videosu olduğunu düşünürsek artık kazancını siz hesaplayın. Evet, şimdi geldik bir sonraki içerik fikrimize. Arkadaşlar bir sonraki de Nasıl yapılır kategorisi. Yani bunun için örnek bir kanal göstermeyeceğim aslında çünkü çok geniş bir konu. Yani aklınıza gelebilecek her türlü konu hakkında nasıl yapılır videoları yapabilirsiniz. Hemen şimdi çevremdeki şeylerden bile size nasıl yapılır içerikleri üreteceğim. Örneğin ses kaydı nasıl alınır? Koltuk nasıl temizlenir? Işık açıları nasıl olmalıdır? Veya tablo nasıl asılır? Yani bunlar gerçekten size komik gelmesin ama böyle çok basit şeyleri bile insanlar sürekli izliyorlar ve bunları yaparak kanalınızı gerçekten büyütebilirsiniz. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu kanalı ilk açtığım zamanlarda YouTube kanalı nasıl açılır diye videolar yapıyordum sürekli ve birkaç kişi bunu gördüğünde bana diyorlardı ki ya YouTube kanalı nasıl açılacağını zaten herkes biliyor ve bununla alakalı YouTube'da bir sürü video var. Sen bunları yapsan da zaten büyük bir ihtimalle izlenmeyecek diyorlardı. Ve o videolarım benim yüz binlerce izlenme alıyordu. Ve eminim ki ben şu anda yine YouTube kanalı nasıl açılır diye bir video yapsam o video yine izlenme alır. Bu nedenle nasıl yapılır konusu gerçekten çok geniş, her zaman izlenebilecek bir konu. Bence bu içeriği kesinlikle deneyin. Eğer özel olarak insanlara bir şeylerin nasıl yapılacağını anlatabilecekseniz, uzman olduğunuz bir konu varsa bu konuyla alakalı nasıl yapılır videoları çekerek yıllarca bu içerikler üzerinden pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi geldik bir sonraki içerik fikrimize. Arkadaşlar bir sonraki de tabii ki bilgi kategorisi. Benim YouTube Türkiye'de çok severek izlediğim, bildiğim bir kanal var arkadaşlar. Bu kategoride Engin Deniz videoları. Bu kanal zaten eski bir kanal, birçoğunuz biliyorsunuzdur. 10 dakikanın üzerinde ilgi çekici, sıra dışı, ilginç konular hakkında bilgi videoları yapabilirsiniz. Bunları isterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce yapın. Yani iki dilde de ben kesinlikle bu videoların hala izleneceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde hatta Instagram Story'de bundan bahsetmiştim ve birisi bunların, yani bu içeriklerin doymuş niş olduğunu söylemişti. Yani bu saatten sonra izlenmeyeceğini söylemişti ama bence YouTube'da doymuş niş diye bir şey yok arkadaşlar. Siz bir içeriği geliştirdikçe, yaratıcılık kattıkça, özgünlük kattıkça o içerik her türlü bence izlenir. Şöyle aşağıya doğru inip size bu kanalı göstermek istiyorum eğer bilmiyorsanız. Genellikle ülkeler hakkında ilgi çekici ve bilgilendirici belgesel tadında 15 dakikanın üzerinde videolar hazırlıyor kendisi. Eskiden hatta Ruhi Çenet de bu tarzda videolar yapıyordu. Daha sonradan daha üst bir seviyeye taşıdı kendisini. Şu anda mesela Sümeyra Çenet'in videoları var. Onları da izleyebilirsiniz ve fikir alabilirsiniz. Mesela o videoları yapmak için de yüzünüzü göstermenize gerek yok. Sadece videoda sürekli geçen, sürekli akıcılığı sağlayan bir stok video, stok görsel olması gerekiyor. Engin Deniz videolarının şu anda arkadaşlar aylık izlenmesi 3 milyon. Hemen şöyle trend videolarını göstermek istiyorum sizlere. Yani bu içeriğin de ne kadar evergreen bir içerik olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kanalın şu anda saatte en çok izlenme alan videosu 2 yıl önce yüklemiş olduğu bir video. Bakın 2 yıl önce bir video yüklemiş bu kanal ve şu anda saatte 475 izlenme alıyor. Onun hemen yanında 4 ay önce yüklemiş olduğu video var. 1 ay önce, 1 yıl önce, 10 ay önce ve 20 gün önce. Yani bunun gibi onlarca videosu olduğunu düşünün. Yani böyle içerikler yaparak yıllarca izlenebilecek videolar üretebiliyorsunuz ve gerçekten müthiş bir pasif gelir örneği. Açıkçası ben anlık videolar üretmektense her zaman izlenebilecek evergreen içerikler üretmeyi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü ben şimdiye kadar hep böyle yaptım ve YouTube'da düzenli pasif gelirimi hep bu şekilde sağladım. Bence sizler de böyle yapın. YouTube'a daha uzun vadeli bakın ve uzun vadeli para kazanmaya çalışın. Bir sonraki içerik fikri de arkadaşlar korku hikayeleri. Şimdi bunu bir yetişkinler için yapabilirsiniz, bir de çocuklar için yapabilirsiniz. Tabii ikisi arasında büyük farklar oluyor arkadaşlar. Yani yetişkinler için yaptığınız zaman daha fazla para kazanabilirsiniz ama daha gerçekçi ve daha kaliteli videolar hazırlamanız gerekebilir. Ama çocuklar için hazırladığınız zaman biraz daha çocuklara uygun, daha yumuşak, çok sert olmayan hikayeler anlatabilirsiniz. Bu hikayeleri nereden bulacaksınız? Aslında bu hikayeleri ChatGPT'ye bile yazdırabilirsiniz. Üzerinde bazı değişiklikler yaparak bunları paylaşabilirsiniz. Hikayenizle alakalı görselleri de yine yapay zeka ile oluşturabilirsiniz. Ama tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar, burası çok önemli. Kesinlikle içeriklerinize özgünlük katmak zorundasınız. Yani yapay zeka ile bir şey yapayım, yapay zeka ile metin oluşturayım, yapay zeka ile görüntü oluşturayım, bunları birleştirip atayım derseniz YouTube sizin para kazanmanızı açmaz. O nedenle kendinizden bir şeyler katmanız gerekiyor. Değer kattığınız sürece hem YouTube'da videolarınız izlenir hem de para kazanırsınız. Şimdi geldik bir sonraki içerik fikrimize. Bir sonraki de arkadaşlar son zamanlarda, son aylarda çok popüler olmuş bir içerik: motivasyon. Evet. Motivasyon içeriği çok fazla para kazandırmıyor arkadaşlar. Yani 1000 izlenme başına az para kazandırıyor. Ama eğer doğru kitleyi hedefleyebilirseniz, yani hedef kitleniz doğru olursa ve YouTube sizi o kitleye önerirse yüksek izlenmeler alarak yüksek paralar kazanabilirsiniz. Hemen size örnek bir kanal göstermek istiyorum, hem de Türkçe. Bakın böyle bir kanal var arkadaşlar, Gelişim Okulu diye ve bu kanalın videolarını ben çok beğeniyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi 866 bin abonesi var, 180 tane videosu var. Aylık izlenme sayısı şu anda 1 milyon. Tabi bu izlenmeden daha fazla izlenen motivasyon kanalları yok mu? Var. Onları da inceleyebilirsiniz. Şöyle trend videolarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kanalda Evergreen, sürekli izlenen videolar yaptığı için şöyle göstereyim. 4 ay önce yüklemiş olduğu bir video var.
Bir yıl önce, bir yıl önce, 18 gün, 2 gün, 10 gün gibi karışık. Eskiden yüklemiş olduğu videolar da izleniyor. Yeni attığı videolar da izleniyor. Tabi bu tarz kanallarda aslında para kazanabileceğiniz çok farklı yönler olabiliyor arkadaşlar. Bir eğitim çıkartabilirsiniz, buradan para kazanırsınız. Veya Instagram sayfanız olur, buradan kazanırsınız. E-kitap çıkarırsınız, yine oradan satıp para kazanırsınız. Hani bu tarz kanallarda sadece izlenmeden para kazanacağım diye düşünmenize gerek yok. Onun yerine birçok farklı yoldan para kazanabiliyorsunuz. Yeter ki izlenin. Yani izlenme olduktan sonra, kitle olduktan sonra zaten para her türlü geliyor arkadaşlar. Şöyle bir örnek videosunu göstermek istiyorum ben size. Farklı bir videoyu açtım.
Bir sonraki karar kolay çıkış yolundan gitmemek için disiplinli olacağınızdır. İnsanlar bunun farkında değil.
Evet. Bu videoda önemli olan kısım aslında videonun metni. Videonun metnini oluşturduktan sonra yapmak çok da zor değil. Tabi yine birkaç saatinizi alabilir. Arkada stok videolar var. Stok görseller oynuyor ve ön tarafta da bir altyazı var. Bu altyazıyı zaten CapCut'tan, otomatik Auto Captions'tan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarzda videolar oluşturup siz de kendinizden bir şeyler katarak, özgünlük katarak para kazanabilirsiniz. Şimdi bir sonraki içerik fikrimize geldik. Arkadaşlar bu içeriği hem Türkçe hem de İngilizce'de yapabilirsiniz. Yani farklı dillerde de yapabilirsiniz eğer biliyorsanız. Size önerim Things to do in, yani yapılacak şeyler. Bu birazcık turistik bir fikir arkadaşlar. Yani turistik içerik. Örneğin hemen karşımıza bir video çıktı arkadaşlar. Mesela New York'ta yapılacak en iyi şeyler diye bir video. Aslında tam olarak benim anlatmak istediğim içerik fikri bu arkadaşlar. Kendinize önce ülke belirleyin ve o ülkenin şehirlerini bir liste haline getirip her şehir için ayrı bir video yapın. Örneğin İtalya Roma'da yapılacak 8 aktivite diye bir video yapın. Ondan sonra İtalya Floransa'da yapılacak 10 aktivite diye bir video yapın. Ya bu tamamen size kalmış, sizin stratejinize kalmış bir şey. Bakın arama kısmına zaten Things to do in yazdığınız zaman karşınıza bunun gibi birçok video çıkıyor arkadaşlar. Bu videoları inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Paris var, Chicago var, Los Angeles var. Bu içeriği de ben çok beğendim açıkçası. Ama kesinlikle ben İngilizce yapmanızı öneriyorum. Mantık hepsinde basit. Mantık hepsinde aynı aslında. Arkada stok videolar konuyla alakalı dönüyor ve siz önde seslendirme yapıyorsunuz. İsteğe bağlı olarak altyazı da ekleyebilirsiniz. Yani özgünlük katması açısından altyazı da ekleyebilirsiniz. Bence bunu kesinlikle yapın. Yani size bir sürü içerik fikri veriyorum. Umarım bu söylediklerimden aklınıza bazı fikirler geliyordur. Bu fikirleri bence değerlendirin. Burada gerçekten binlerce dolarlık potansiyel var arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Bakın izlenmez demeyin. Bu videolar zamanla izleniyor. Her türlü izleniyor. Çünkü benzerini biz de yapıyoruz. Yani biz de böyle bir kanala başladık ve daha birinci hafta bile bitmeden videolarımız izlenmeye başladı. Yani şu an çok yüksek izlenmeye tabii ulaşamadık ama 50, 100, 200, 300 gibi izlenmelere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar belli bir zaman sonra. Tabii içeriği de iyi yapmanızda fayda var. Şimdi geldik sizlere vereceğim son içerik fikrine. Arkadaşlar sonuncusu da Sağlık. Sağlık içeriği YouTube'da yine hem izlenen hem de kazandıran bir kategori arkadaşlar. Ne gibi içerikler yapabilirsiniz hemen göstermek istiyorum. Şimdi size yine İngilizce bir kanal göstereceğim. Bu kanal bayağı eski ve izlenen bir kanal. 4 milyon abonesi var. 3000 tane de videosu var. Tabi bu kanalı göstermem belki çok doğru bir örnek olmayabilir. Çünkü eski bir kanal olduğu için hani şu an ne atsa zaten bir kitlesi olduğu için izleniyordur diye düşünebilirsiniz. Ama ben sadece sizlere içerikleri göstermek istiyorum. Bu tarz içeriklerin YouTube'da her zaman sürekli izlendiğini göstermek istiyorum. Bu kanalın arkadaşlar bakalım aylık izlenmesi ne kadar? Bu kanalın aylık izlenmesi 2,5 milyon arkadaşlar. Şöyle trend videolarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 2 yıl önce yüklenmiş bir video şu anda saatte 117 izlenme alıyor. 2 yıl, 3 yıl, 3 yıl, yani bu kanal bayağı bir evergreen bir kanal. Yani bakın gördüğünüz gibi 3 yıl önce, 2 yıl önce yüklemiş olduğu videolar milyonlarca izlenme almış ve hala daha almaya devam ediyorlar. Peki bu içerikte ne üretebilirsiniz? Yemeklerin faydaları ve zararları hakkında videolar yapabilirsiniz. Sağlıklı yaşamak için neler yapılmalı, bununla alakalı videolar yapabilirsiniz. Veya bu kanalın içeriklerini şöyle hemen Türkçe diline çevirip size göstereyim. Mesela şunu çok güzel bir örnek buldum arkadaşlar. Bakın, göz sağlığınızı doğal yollarla iyileştirmenize yardımcı olacak en iyi 14 gıda. Tabi bence bu videonun sunumu pek güzel olmamış. Bunu çok daha dikkat çekici bir hale getirebilirsiniz siz. Örnek veriyorum, gözlerinize iyi gelebilecek 14 yiyecek gibi sunabilirsiniz. Daha dikkat çekici bir küçük resimle. Bakalım bu kanalın en popüler videoları nasılmış? Evet, en popüler videolarına geldik. Gerçekten çok güzel içerikler. Bu içerikler 5 yıl önce yüklenmiş olmasına rağmen şu anda hala izlenmeye devam ediyorlar. Tam olarak size bahsettiğim içerik aslında bunlar arkadaşlar. Evet, sizlere bu videoda tam 12 tane içerik fikri verdim arkadaşlar. Aralarında gerçekten basit olanlar var, orta zorlukta olanlar var veya çok zor olanlar var. Bunlardan birisini kendinize göre seçin ve YouTube'a başlayın. Artık siz de para kazanın ve emin olun günde sadece 2-3 saatinizi ayırarak YouTube'da gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Önemli olan doğru adımlarla ilerlemek. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.